Merhabalar, ben Fiat Pürlü Otomotiv ailesinden Emine Nur Korkmaz. Bugün sizlere Egea Sedan Easy Plus paketli aracımı anlatmaya çalışacağım. Aracım bir dört motor, doksan beş H P gücüne sahiptir. Aracımızın dış özelliklerini inceleyecek olursak, yeni krom logo ve ön panjur, krom sis farı çerçevesi, sis lambaları, on altı stil kapak ve kapı alt süs çıtaları. Aracımızın iç donanımını inceleyecek olursak, dört cam otomatik, ısıtmalı elektrikli yan ayna, yüksek ayar koltuk, derin ve yüksek ayarlı elektrikli direksiyon, ön kolçak, direksiyonda kumandalı Bluetooth görüşme, cevaplama ve kapatma tuşları, direksiyonda kumanda ve müzik sistemleri, sesli komut sistemi, hız sabitleyici, deri direksiyon ve deri vites topuzu, yedi inç tablet ekran, manuel klima ve yol bilgisayarı. Daha detaylı bilgi için sizleri showroomlarımıza davet ediyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan Fiat Pürlü Otomotiv ya da sıfır iki yüz kırk altı iki yüz otuz iki yirmi sekiz on sekiz dahili hattımızdan her zaman ulaşabilirsiniz. İyi günler.